Gece yarısı. Odada biraz kitap bombalayacağız, çalışacağız, gelişeceğiz. Burada Imagine. Çok bir şeyler hayal ediyorum ama nasıl olacak bilmiyorum şu an. Biraz hayal <laughs> hayallerim çok bir <laughs> yüksekte diyebilirim. Ama inşallah görüyor musunuz? Burada iki bayrak. Şu an buradayım. Yakın zamanda benim satın aldığım ilk kitap diyebilirim. Türkçem çok kötü çünkü Kırgızistan'da hiç ihtiyacı duymadım, kullanmadım, Türkçe konuşmadım. Türkçe konuşmak için insanlar yok. Sadece basit basit kelimeler biliyorum. Ve bu kitapta satıp aldığımda okuyorum. Burada bir cümleyi okudum. Onu biraz onu buraya okumak ister, istiyorum. Her birimizin önüne konan hayat planı yirmi beş yaşına kadar okullara gidip eğitilmek. Sonuç ne peki? Ülkesi dışında hiçbir ülkeye gidememiş. Ana dili dışında hiçbir yabancı dile hakim olmayan biri olmak. Bunlar bir yana yıllarca süren eğitimlerden sonra işe girememek. Peki tüm bunlar ne için? Dünyada doğup dünyayla iletişime geçemeden, gidip konuşamadan, gezip göremeden kendi sokağımızda doğup büyümek, büyüyüp ölmek için mi? Evet, bu cümleye ben katılıyorum. Çok doğru diye sanırım. Hmm. O için arkadaşlar inşallah bekleyin. Türkiye'de oradan arkadaş hem arkadaş hem kardeş hem iyi şeylerin hepsini oradan bulacağım inşallah.